Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Flutter'da satır ve sütun mantığını anlatacağım. Genel e, özelliklerden bahsedip satır sütun mantığını container widget'ını kullanarak elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce boş bir proje oluşturduk. Boş projemizin çalışması için başlangıçta bunun içerisine Material App diyerek başlayabilirim. Fakat bir stateless widget kullanarak başlamak istiyorum. Ee, özetle stateless widget ile stateful widget'ın farkından da bahsetmek istiyorum. Ee, yazdığımız kodda bazı değişiklikler e, meydana gelecekse, çok basitçe anlatacağım. Bazı değişiklikler meydana gelecekse bunları göstermek istiyorsak statefull widget kullanmamız daha mantıklı arkadaşlar. Ama herhangi bir değişiklik olmadan sadece düz bir şeyler göstereceksek stateless widget'ı kullanmamız yeterli oluyor. Stateful widget'ta da yazabilirdik fakat şu anda stateless widget'ta yazmamız daha mantıklı. Her neyse. Öncelikle container'ı silelim. Bir material app başlatarak scaffold'umuzu oluşturacağız. Burayı false dememizin sebebi neyse, burayı birazdan göstereceğim. İlk önce bir tema belirleyelim. Theme data primary switch swatch colors colors orange olsun. Burada bir scaffold oluşturuyoruz. Şu an çalıştırsak uygulamamızı büyük ihtimalle simsiyah bir pencere çıkacak karşımıza. Bu scaffold'u oluşturup bir app bar tanımlayıp içerisine bir başlık ekleyelim. Bu başlığın ismi de bir widget ekleyerek göstereceğiz. Bir text widget'ı. Başlıkta row, column örnekleri olsun. Şimdilik bunu bir çalıştıralım. İlk defa çalıştırdığım için biraz zaman alabilir.
Evet arkadaşlar, geldi. İlk önce bir material app sarmaladık. Bunun içine scaffold tanımladık. Ee, scaffold bizim ana yapımız oluyor. Bunun içinde bir app bar tanımladık. Başlığı da e, şu şekilde buraya yazdık. Şimdi az önce sildiğim kısmı tekrar yazmak istiyorum. Sol kenarda sağ üst köşede e, debug diye bir şey yazıyor. Bunu kapatmak için false dediğimizde burası gitti gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Asıl konumuza gelelim. Sonrasında scaffold tanımladık. Aynen. Sonrasında body kısmına geçelim. Şuradan. <clears throat> Body'mizde bir satır, bir sütun oluşturup bunun property'leri maksimuma yazılsın. Neyse, bunları, bu özellikleri sonra gösterelim. Şimdi biz satır sütun mantığını göstermeyeceğim. Bu column'un içinde bir children oluşturup bir de satır eklemek istiyorum. Bu satırın içine de bir children oluşturup bir container'la yapmak istediğimi göstereceğim. Bir örnek verip buraya padding diyelim. Edge inset all her yerden yirmi olsun. Margin verelim. Bu da iki olsun. Her yerden. Text'ine de bir style verip hemen kısaca bitireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi şu an bir D harfi ekledim. Dart e, yazdırmaya çalışacağım farklı kombinasyonlarda. Ana yapımız, ana çatımız bu. Bir e, sütun oluşturduk. Sütunun içerisine bir satır oluşturduk ve bire bir ilk yere bu D harfini yazdırdık. Şimdi aynı şekilde e, bu satırın altına e, bir container içine yazdığım şu olayı tekrarlarsam bunun altına farz edelim ki dart yazacağım. Aynı şekilde kopyala yapıştır.
Yanına pardon. R harfi geldi. A harfi geldi. Dart. Altına yazacak olsaydım bu row'un bittiği yerde tam şu hizada <clears throat> bir virgül koyup row'un bittiği yerde buraya bir container oluşturup yine şu yukarıdaki şeyi alalım. Buraya farklı bir harf göster diyelim şimdilik. Hmm, altına attı. Sorun yok. Yani bir sonraki yere geçti. Şimdi öncelikle şu yukarıda az önce belirtmediğimiz yerleri belirtmem lazım ki daha düzgün bir şey yazalım. Şimdi max dememin sebebi şuradaki alana olabildiğince yayılmasını sağlamak. Bunu yaptığım zaman daha mantıklı bir şey olacak. Daha böyle şeffaf dağılacak. Bunun space between dediğimde de eşit aralıkları sağlıyor. Maksimum yayılsın ve eşit aralıklarla aralarındaki aralıklar falan eşit olsun. İşte başlangıçtan başlasın. Bunu verdiğimizde evet, şu an e, buradaki E'yi en alt atmasının sebebi e, maksimum yayılsın ve aralarındaki e, uzaklık eşit olsun. Bunu sağladık. Bir de başlangıcını verdik. Start dedik. Sonraki aşamaya geçelim. Şimdi biz ilk önce bir dart yazısını yazdıralım. Dart dersleri diye bir örnek yapmaya çalışıyorum şu an. Şimdi ilk olarak bir tekrar başa alıyorum. Bir sütun, sütunun içine bir e, satır tanımladık. Yani birebirin ilk elemanını D verdik. E, yanına A harfini verdik. Dart. Dart yazdıralım. Buraya dart yazdırdık. Şuraya da derslerini yazdırmaya çalışacağız. Şu an e, yazdığım kodlarla zaten bu direkt olacak. Şimdi farz edelim ki işte ilk harfi E'ydi.
Ders L diyelim. Şimdi bunu kaydettiğimde şu, şu fareyle gösterdiğim yerdeki aralıklar eklediğim container sayısı kadar orantılı bir şekilde, aralarındaki mesafe eşit bir şekilde buraya yazılacak. Gördüğünüz gibi buraya atıyorum ki L harfi peşine bir E eklediğimde bunu yine orantılı bir şekilde devam ettirecek. Bunu space between sayesinde sağladık. Bir tane daha ekleyelim. Dart derslerini bu şekilde oluşturduk. Container içerisindeki harfe göre büyüdüğü için ee, i karakteri de küçük olduğu için konteyneri biraz küçük yaptı. Bunu kendimizce eşitleyelim şimdi. Bunun e, çözümü var. Container'a hepsine bir size belirleyip boyu ve boyunu belirleyip boyunu ve enini belirleyip bunları eşit bir şekilde yazdırabiliriz. Farz edelim ki otuza de otuz olsun. Biraz küçük oldu. Sığmadı. Şimdi sığmadığı yerlerde de bir metodumuz var. Daha doğrusu bir widget'ımız, widget'ımız var. Bu widget'la bu sığmayan kısımları da sığdırabiliyoruz olabildiğince. Bunu expanded widget'ımızla sağlıyoruz. Buraya değil, pardon. Bunun tamamı Evet. İlk önce hepsine vermeye çalıştım. Ondan dolayı hata verdi. Galiba yanlış hatırlamıyorsam satır sütun e, yaparken direkt en dıştakine verdiğimizde bazı hatalar çıkıyordu. Ben de direkt konteynerin kendisine expanded widget'ını kullanarak bunu bu ekrana olabildiğince sığdırttım. Bu genel bir ders anlatımı da, ders anlatımı da oldu arkadaşlar. Olabildiğince özet bir şekilde. Bunları yaparken işte container'a Control P yaptığım zaman onun aldığı zaten değerleri, hangi özellikleri içerisinde barındığını görebiliyorum. Mesela az önce işte boyu ve enini belirlemek için boy ve en diye iki tane property'si var. Bunlara değerler verip oluşturabiliyoruz. Bunları şimdi kaldıralım. Expanded'ı da Alt Enter yapıp üstüne gelip remove this widget dediğimizde kalkıyor. Yenileyelim. Şimdi genel tekrar edip dersi bitireceğiz arkadaşlar, konu anlatımını. İlk önce bir sütun oluşturdum. Bu sütun içerisine bir satır oluşturdum. Bu satırın satıra bir satırın çocuklarını oluşturdum. Children diye. Ve bu satıra yan yana yazdırmak istediğimi ilk önce bir sütun oluşturdum. Sonra içine bir satır oluşturdum ve satıra ne yazdırmak istediğimi e, konteynerlarla dart olarak yazdırdım. Yan yana yazdı zaten. Eğer ki ben bunları bir row'un içine tekrar alsaydım bir alt satıra geçip e, yazdırmaya devam edecekti. Farz edelim ki e, bu container widget'ını e, alt enter yaparak bir row'a alsaydım, gösteremedim. R harfini alalım. Altı boş. Ben gösteremiyorum. Pardon. Yanlış yerde göstermeye çalışıyorum. Row'un bittiği yere bir row daha ekleyip bunu yapsaydım öyle olacaktı. İçindeyken değil.
Sığmadı. Expanded'la sarmalayalım. Gördüğünüz gibi şuraya bir container oluşturdu ama e, sığdıramadığı için T harfi gözükmüyor şu an. Burada bir T harfi var. E, şimdi baştan alıp bir özet yapıp konuyu tamamlayacağım. İlk önce bir sütun oluşturdum. Bu sütunun içerisine bir satır ekledim çocuğuna. Bu satıra yazdırmak istediğim şeyleri ekledim. Dart yazdırmak istedim ve satıra sırasıyla dart yazdı. Bu satırın bittiği yerde ben farz edelim ki bir alt satıra geçmek istedim. Ee, gördüğünüz gibi bir row daha deyip yine çocuk verip bir altına geçebiliyorum. Bunu çoğaltıp bunu çoğaltıp devam ettirebiliriz. Yan yana ekleyecektir. Bir tane daha ekleyelim hatta. Yan yana ekledi. Bu bu şekilde devam ediyor. Bu aralarındaki bölmeleri de şurada belirlediğimiz aralıklara göre hizalıyor. Space between, bunları ayrı bir derste anlatacağım daha detaylı. Şu an genel olarak sıralama mantığını göstermeye çalışıyorum. Sonra bu biz ilk önce bu row'un bittiği yerde bir alt satıra geçtik. Alt satıra bir row tanımladık. Bunu expanded widget ile sarmalayıp row'a çocuklarına tekrar yazdırmak istediğimiz şeyleri bir alta yazdırdık. Bunun bittiği yerde, row'un bittiği yerde bu sefer de sütunun içerisine yazdırmak istediğim şeyleri devam ettim. İlk harfi zaten D'ydi bu sütunun. Gördüğünüz gibi. Sütunun burada satıra devam ettim. Satırın bittiği yerden de sütunuma ne yazdırmak istiyorsam ya da ne şekli göstermek istiyorsam devam ettim. Mesela burada row, row burada bitiyor. Sonra row'a tekrar devam ediyorum. Benim row'umun bittiği yerde column'uma devam ettim ve dart derslerini yazdırdım. Bu R harflerini. Umarım açıklayıcı olmuştur. Biraz aynı şeyleri çok fazla tekrar ettim ama umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki derse görüşmek üzere.